Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Değerli sürücü adayları merhaba, ben Halil Hoca. Araç Tekniği dersimizin Araç Teknik Bilgisi adlı videosunda fren sistemi, yardımcı fren sistemleri, lastik çeşitleri, lastik hasarları, lastik değişimi, aktif ve pasif güvenlik sistemleri konuları işlenecektir. Araçlardaki fren sistemi. Günümüz araçların hemen hepsinde disk fren sistemi bulunur. Araçların bir kısmında ön tekerlerde disk, arka tekerlerde ise kampana sistemiyle frenler çalışır. Fren sisteminin görevi, frenler temelde sürtünme kuvvetinden faydalanılarak aracınızın durdurulması esasına dayanır. Yavaşlama ve durma eylemlerinin tamamı fren sistemleriyle gerçekleşir. Fren sisteminin parçaları. Fren sisteminizi oluşturan birkaç parça bulunur. Bu parçalar doğru ve bakımlı olduğu sürece aracınız güvenli bir şekilde yavaşlar ve durur. Balatalar, diskler, kaliperler, kampana, fren hidroliği deposu, bağlantı parçaları ve hortumları fren sistemi parçalarıdır. Arkadaşlar, araçlarda mekanik frenler, hidrolik frenler, havalı frenler, elektrikli frenler olmak üzere 4 çeşit fren bulunmaktadır. Fren ayar bakım ve kontrollerinde yapılacak işlemler şunlardır. Fren diskleri kontrol edilir. Fren balataları kontrol edilir. Kampana sistemi ve kampana balataları kontrol edilir. Fren hidrolik sıvısı kontrolü yapılır. Bilgisayarlı ABS kontrolü yapılır. Fren bağlantı hortumlarının kontrolü işlemleri gerçekleştirilir. Araçlardaki yardımcı fren sistemleri, ABS fren sistemi, ABS kilitlemesiz fren sistemi, Anti-Lock Braking System veya kaymayı önleyici fren sistemi, Anti-Skid Braking System. ABS fren sistemi frenleme anında tekerleklerin kayarak kilitlenmesini önleyen sistemdir. Başka bir yardımcı fren sistemi de çekiç patinaj kontrol sistemi. Bu ASR, TRC veya TCS olarak biliniyor. ASR Anti-Slip Regulator System yani anti patinaj sistemidir. Firmalar anti patinaj çekiç kontrol sistemine farklı isimler de vermişlerdir. Bunlar ASR, TRC, TC, TCS gibi. Özellikle kalkışlarda ya da buzlu çamurlu yollarda aracın patinaj yapmasını engeller bu sistem.
ASR sistemi ABS sistemi ile beraber çalışır. Patinaj yapan tekerleğe frenleme yaptırarak tekerleğin hızını düşürür. Yardımcı fren sistemlerine devam ediyoruz. Elektronik stabilite sistemi ESP, ESC veya VSC olarak biliniyor. Islak, kaygan yol, aracın önüne aniden çıkan nesneler, sürücülerin aşırı hızla viraja girmeleri, diğer sürücülerin tehlikeli hareketleri sebebiyle aniden manevra yapmak zorunda kalınması durumlarında aracı kontrol etmek ve yolda tutmak çok zor olacaktır. Bu gibi durumlarda araç savrulup kayacak ve kontrolden çıkacaktır. Bu durumda devreye girer. Diğer bir fren sistemi elektronik fren dağılımı sistemi EBD. EBD Electronic Brake Force Distribution, elektronik fren gücü dağılımı demektir. ABS sistemi ile entegre bir sistemdir. EBD fren sistemi fren pedalına basıldığında ABS fren sistemi ile birlikte çalışarak ön ve arka tekerleklere giden frenleme kuvvetini dengeli bir şekilde dağıtır. Aşınmasız fren sistemleri, retarder, ağır vasıtaları güvenli ve etkin bir şekilde yavaşlatan, yüksek verimli hidrolik sistem ile çalışan sürtünmesiz, aşınmasız bir fren sistemidir. Egzoz freni genellikle ayak gazdan çekildiği zaman devreye giriyor ve motorda yakıt akışının kesilmesiyle çalışıyor. Motor freni sürücünün isteği doğrultusunda bir düğme vasıtasıyla devreye alınabilir ve ihtiyaca göre de farklı kademelerde uygulanabilir. Lastikler ve lastiklerin sürüş güvenliğine etkileri. Güvenlik açısından aracın en önemli parçalarından biri lastiklerdir. Frenler otomobili değil de tekerleri durdurur. Otomobili de lastikler durdurur. Yola temas yüzeyi avucumuz kadardır ve her şey burada gerçekleşir. Fren, çekiş, yol tutuşu, direksiyon, konfor. Bu kadar küçük bir yüzey üzerinde yüksek hızda yapılan bir hata ciddi sonuçlar doğurabilir. Lastik çeşitleri genel olarak kışlık ve yazlık lastikler olmakla beraber farklı lastik türleri de vardır. Bunlar çapraz katlı lastikler, iç lastikli olmaktadır. Üzerinde yer alan kauçuklar sertleştirilmiştir. İçerisinde çapraz atılan iplikler sayesinde mukavemeti yani dayanıklılığı artırılmıştır. Bu da hasar görme olasılığını düşürmektedir.
Diğer bir lastik türü tubeless ve tube type lastikleri. Bu da iç lastiksiz lastik türüdür. Tubeless adı verilen lastiklerde iç lastik bulunmamaktadır. Bunun yerine jant bağlantı noktaları daha kalın tutularak mukavemeti yani dayanıklılığı arttırılmıştır. Arkadaşlar, iç lastikli ve iç lastiksiz lastik türleri arasındaki farklara bir göz atalım. İç lastikli lastikler ekonomiktir, kolay bulunur, konforsuzdur, yük bakımından ağırdır. İç lastiksiz lastikler ise yük bakımından hafiftir, düşük hava basıncı ile kullanılabilir, daha iyi yol tutuşu vardır, pahalıdır, yama yapması zordur. Arkadaşlar, lastiklerin teknik özelliklerine göz atalım. Başlıca 3 bölgeden oluşur: sırt, yanak ve topuk olmak üzere. Sırt, lastiğin zemine temas ettiği kauçuk bölümüdür. Yola tutunmayı, çekişi, su atmayı, soğumayı sağlayan kanal ve bloklardan oluşmuştur. Kuşak bölümü, radyal lastiklerde sırt ile gövde arasında gövdenin üst kısmında bulunan lastiği çevresel olarak sararak yapıyı kuvvetlendiren çelik, naylon ve benzeri maddelerden oluşan lastik bileşenidir. Lastiğin bölümlerine devam ediyoruz. Eksiz naylon şerit, düzgün sürüş ve mukavemet sağlar. Darbe katı, çelik kuşaklar üzerinde spiral şeklinde eksiz naylon darbe katı vardır. Yüksek hızlarda dengeli sürüş ve kuşağın dış etkilere karşı korunmasını sağlar. Karkas, gövde, hava basıncını lastik içinde tutan, yükü taşıyan ve sarsıntıları karşılayan kısımdır. Astar, lastiğin hava geçirgenliğini önlemek amacıyla kullanılır. Kauçuk karışımından yapılır. Yanak, lastiğin çevresi boyunca sırt ve topuk bölgeler arasında kalan, yola temas etmeyen kauçuk kısımdır. Arkadaşlar, aracımıza lastik alırken nelere dikkat etmeliyiz? Aracımıza lastik alırken uygun ebatlarda olmalı. Kullanım amacımıza göre seçim yapmalıyız. Yazlık, kışlık gibi ya da performans veya konfor ihtiyacı gibi. Yani neye öncelik veriyorsak ve neye ihtiyacımız varsa ona göre tercih yapacağız. Lastik ömrü ve muhafaza şekli de önemli olduğundan üretim tarihi ve depolama şartlarına da dikkat etmeliyiz.
Lastik balans ayarı nedir? Önemi nedir? Onun hakkında konuşalım. Balans ayarı sırasında lastiğin her iki tarafının ağırlığı eşitlenir ve lastikler sürüş sırasında dengede kalır. Bu sayede titreşimlerin önüne geçilmiş olur. Lastiğin düzensiz aşınması önlenir. İyi bir yol tutuşu ve sürüş konforu da sağlanmış olur. Direksiyonda ya da sürücü koltuğunda titreşim olduğunda veya lastiklerinizde düzensiz aşınma varsa lastiklerinizin balans ayarı bozulmuş demektir. Lastik balans ayarıyla tekerleğin ağırlığı dönme ekseni etrafına eşit olarak dağılır ve böylece titreşimler ortadan kalkarak daha konforlu ve güvenli sürüş sağlanmış olur. Ayrıca lastiklerin düzensiz aşınmasının yanında süspansiyon, direksiyon aksamları ve araç rulmanlarının da erken aşınması da önlenmiş olur. Lastiklerin denge ayarının bozulması sürüş koşullarına göre değişse de şehir içinde kullanılan bir araç için yılda en az bir kez veya 15 kilometrede bir balans ayarını yaptırmak gerekir. Lastik hava basınçları. Aracımızın lastik hava basıncını sürüş güvenliğimiz için her zaman kontrol etmeliyiz. Araçlarımızda lastik hava basıncını anormal bir şey olmaz ise, çivi batması gibi, en az 15-30 günde bir kontrol etmemiz gerekmektedir. İdeal şartlarda dahi lastiğimiz ayda 0,69 PSI bar değer kaybı yaşar. Her çeşit motorlu araç için binek araç, otomobil, kamyon, kamyonet gibi ticari araçlar lastik hava basıncı belirli periyotlarda kontrol edilmelidir. Hava basıncı normal değerlerde olmayan bir araç virajlarda fren ve yakıt tüketiminde istenen performansı gösteremez. Lastik hasarları ve hasar sebepleri. Arkadaşlar, resimlerde gördüğünüz gibi yüksek basınç nedeniyle aşınmaya bakalım. Yüksek basınçlı bir lastikte gördüğünüz gibi aşınma lastiğin ortasında gerçekleşmiştir. Yanlarında herhangi bir aşınma yoktur. Alttaki resimde düşük basınçlı bir lastik görülüyor. Düşük basınçlı lastikte ise lastiğin dış kenarlarında aşınma olmuştur. Ortasında ise fazla aşınma olmamıştır. Arkadaşlar, bazı araçların lastikleri araca 90 derece açıyla değildir.
Bazı lastikler üst kısmı dışarı doğru çıkıntılıdır. Bazen de içe doğru çıkıntılıdır. Dışa doğru çıkıntılı olmasına pozitif kamber, içe doğru girintili olmasına ise negatif kamber denmektedir. Pozitif kamberde lastiklerin dış kısmı, negatif kamberde ise lastiklerin iç kısmı aşınmaktadır. Toe açılarına göre lastiklerin aşınması. Aynı aks üzerinde bulunan lastiklerin ön kısımlarının her ikisinde içe doğru birbirine dönük olması durumunda buna iç toe deniyor. Bu durumda lastik tabanı dıştan içe doğru açılı bir şekilde düzensiz aşınır. Dış toe'de ise aynı aks üzerindeki lastiklerin ön kısımları dışa doğru bakmaktadır ve lastik tabanları içten dışa doğru düzensiz aşınacaktır. Balans bozukluğu ve bozuk amortisörler nedeniyle lastik aşınması. Genelde direksiyon titremesiyle anlaşılan balans bozukluğu sadece aracın sürüşünü etkilemez, ayrıca lastiklerin de düzensiz aşınmasına neden olur. Yanak hasarı. Lastiğin en zayıf bölgesi olan yanakta meydana gelen bu aşınma türü sert çukurlara düşüşlerde ve kaldırımlara sert çıkışlarda meydana gelir. Genelde yarım misket büyüklüğünde, bazen de darbenin şiddetine bağlı olarak yarım pimpon topu büyüklüğüne kadar yanak üzerinde balon oluşabilir. Çok tehlikeli bir aşınma türüdür. Lastiğin hem iç hem de dış kısmında meydana gelebilir. Bu nedenle sert bir çukura düşürülmesi durumunda mutlaka kontrol edilmelidir. Tamiri tavsiye edilmez ve lastiğin mutlaka değiştirilmesinde fayda vardır. Lastik değişimi. Lastik değiştirilmeden önce alınması gereken önlemler şunlardır. Öncelikle aracımızı güvenli bir yere park ediyoruz. El frenini çekip motoru kapatıp aracımızı birinci vitese alıyoruz. Tehlike ikaz lambalarını açıyoruz. Reflektörlü bir elbise giyiyoruz. Yolun kenarına uyarı üçgeni yani reflektör yerleştiriyoruz. Araba lastiği değiştirmek için gerekenler: araba lastiği değişimi için öncelikle yedek lastik, kriko ve bijon anahtarı gereklidir. Araba lastiği değiştirme aşamaları 4 aşamadan oluşmaktadır. Birincisi, araç lastik değişimi için arabanın şasisinin altına yerleştirilen kriko sayesinde yukarı kaldırılır.
Bijon cıvatalarının bijon anahtarı aracılığıyla gevşetilmesinin ardından lastiğin yerle teması kesilene kadar araç kaldırılır. Cıvatalar tamamen çıkarıldıktan sonra lastik yerinden sökülür. Eski lastiğin krikonun yanına konmasında yarar var. Bu krikonun yerinden oynama ihtimaline ve aracın düşme ihtimaline yönelik bir çeşit tedbirdir. Üçüncü olarak yeni lastik monte edilmek üzere bagajdan çıkarılır. Yeni lastik yerine konuşlandırılacak bijon cıvataları elle yuvalarına yerleştirilir. Bütün cıvatalar yerleştirildikten sonra bijon anahtarı yardımıyla cıvataların tamamı sıkılır. Dördüncü aşamada yeni lastiğin sağlıklı bir şekilde monte edildiğinden emin olduktan sonra eski lastik şasinin altından alınır. Ardından kriko kolu çevrilerek araç yere indirilir. Yeni lastiğin yerle temas etmesinin akabinde cıvatalar bir kez daha kontrol edilir ve sıkılır. Sürücüler tarafından yapılacak basit uygulamalar. Sürücüler lastik değişimi, kar zinciri takılması, ampul değişimi, radyatöre antifriz konulması gibi uygulamaları kendileri yapabilirler. Kar zinciri karlı yollarda aracın kaymaması için motordan güç alan tekerlere takılır. Aracın dış lambalarından biri bile yanmıyorsa trafiğe çıkılmaz. Trafikte men ve para cezası verilir. Bu yüzden araçta yedek ampul bulundurmakta fayda vardır. Her aracın kendine özgü ampulü bulunur. Radyatördeki soğutma suyu 0 derecenin altında donacaktır. Bu nedenle aracımızın soğutma suyu miktarı ve yaşadığımız iklim şartlarına göre radyatöre antifriz eklenir. Araçlarda ön düzen ayarları. Ön düzen sistemi rot, rot başı, sonsuz dişlisi, amortisör gibi aracın yürüyen aksam parçalarından oluşur. Sürücünün direksiyon hareketleriyle ilettiği komut, sonsuz dişlisi aracılığıyla tekerleklere iletildiğinden ön düzen sisteminin sorunsuz çalışması sürüş güvenliği açısından çok önemlidir. Sorunsuz çalışan ön düzen sistemi aracın yol tutuşunu arttırır ve lastiklerin daha uzun ömürlü olmasını sağlar. Aynı zamanda ön düzen sistemi yoldan kaynaklanan bazı kusurları da absorbe ederek, emerek sürüş konforunun da artmasını sağlar.
Ön düzen ayarı aracımızın daha düşük yuvarlanma direncine kavuşmasını sağlar. Aracımızın mekanik aksamları korunur ve lastiklerimiz daha uzun ömürlü kullanılmış olur. Tüm bunların aynı zamanda çevresel olarak da olumlu etkileri vardır. Lastiklerde düşük yuvarlanma direnci sayesinde daha az yakıt tüketimi ve daha az karbondioksit emisyonu oluşması sağlanmış olur. Aktif ve pasif güvenlik sistemleri. A. Aktif güvenlik sistemleri. ABS antiblokaj sistem, fren destek sistemi, ASR patinaj önleme çekiş kontrol sistemi, ESP elektronik dengeleme sistemi. Bu sistemler kazanın meydana gelme olasılığını düşüren sistemlerdir. Yani kaza anından öncesiyle ilgili sistemlerdir diyebiliriz. B. Pasif güvenlik sistemleri. Bunlar hava yastıkları, emniyet kemerleri, baş destekleri, koltuk kafalıkları, çocuk koltukları, pasif darbe emici sistemlerdir. Bu donanımlar ise kazanın meydana geldiği anda taşıt içindeki ve dışındakiler için ölüm ve yaralanma olasılığını düşüren sistemlerdir. Yani kaza anı ile ilgili sistemlerdir diyebiliriz. Arkadaşlar, videomuz burada sona ermiştir. Dikkatli, bilinçli, saygılı, sabırlı, hoşgörülü, yardımsever ve sakin yol kullanıcıları olmanız dileğiyle. Hoşça kalın.